Herkese merhaba. Bugün size işletmelere kayıtlı olan binek otolar, ticari araçlar ve motosikletlerle ilgili alımda ve satımda uygulanacak K D V oranlarına ilişkin açıklamalarda bulunacağız. Bize gelen çokça sorulardan biri de bunlardaki K D V uygulamalarının alımda ve satımda ne şekilde uygulanacağına dair. Öncelikle binek otodan başlayalım. Firmanın asıl işi binek otonun ya da motorlu kara taşıtlarının alım satımı ile ilgili değilse veya bunların kiralaması ile ilgili değilse, işletme faaliyetlerine destek amacıyla kullanılan binek otolar işletmelere kaydederken bilindiği üzere K D V'si K D V beyannamesinde indirim olarak kullanılamıyor. Bunlar alındığı ayda ilgili tarihte direkt gider yazılabildiği gibi istenirse de aracın maliyetine de ekleniyor. Örneğin alınmış olan bir binek otomobil, diyelim inşaat faaliyetiyle ilgilenen bir mükellefin almış olduğu binek otomobil için ödediği üç yüz bin T L'lik bir K D V olduğunu varsayalım. Bu inşaat firmasının asıl işi binek otomobilin satılması ve kiralanması ile ilgili olmadığı için kendi pazarlama, satış veya idari işlemlerinde kullanılacağı için bu binek oto ile ilgili ödemiş olduğu iki yüz bin T L'lik K D V'yi K D V beyannamesi indirim konusu yapması mümkün değil. Belirttiğimiz gibi ödemiş olduğu binek oto alımındaki ödemiş olduğu K D V'yi direkt satın alma tarihinde gider yazabileceği gibi isterse de aracın maliyetini ekleyerek amortisman yoluyla yıllara yaymak suretiyle gider yazabilir. Tabii ki bu videonun konusu binek otomobillerde gider yazma sınırı olmadığı için sadece K D V yönüyle değinmek istediğimiz için o kısma burada değinmiyoruz. Önceki videolarımızda binek otoların alımlarında K D V'nin ve Ö T V'nin maliyet ya da gider yazılması ile ilgili, e, konulara değinmiştik. Dolayısıyla sıfır ya da ikinci el olarak faturasında K D V gösterilmek suretiyle satın alınan binek otomobillerin K D V'sinin K D V beyannamesi indirim konusu yapılmaması, alındığı ayda direkt gider yazılması veya binek otonun alış maliyetine yazılarak iki yüz elli dört taşıtlar hesabında yıllara yayılarak amortisman yoluyla gider yazılması gerekiyor.
Binek otomobillerin satılması sırasında ise ikinci el olduğu için artık yüzde bir oranında K D V hesaplanması gerekiyor. Dolayısıyla binek otomobilin aktiften çıkartılması sırasında mutlaka fatura düzenlenmeli. Düzenlenecek olan faturada da yüzde bir K D V oranı hesaplanmalı ve K D V beyannamesinde hesaplanan K D V bölümünde beyan edilmelidir. Ticari araçlara gelirsek, kamyonet gibi vergi kanunları açısından da ticari araç olarak kabul edilen araçlar ki bunlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü araçların ruhsatında kamyonet yazıyor olması vergi uygulamaları açısından bunun kamyonet ya da ticari araç, kamyon ya da kamyonet olarak adlandırılmasına neden olmayabilir. Dolayısıyla bu ayrım için bir başka videoda detaylarıyla ve yasal dayanaklarıyla anlatacağız. Hangilerinin hangi hallerde ticari araç sayıldığı, hangilerinin sayılmadığı ile ilgili bir takım kriterler var. Dolayısıyla onlara dikkat edilmesi gerekiyor. Biz bu videoda K D V ile ilgili olan kısma değineceğimiz için o kısmını bir başka videoda anlatmayı düşünüyoruz. Ticari araçlar ister sıfır olarak alınsın, ister ikinci el olarak alınsın. Eğer bir vergi mükellefinden alınıyorsa ikinci el alındığında bunlardaki K D V oranının ki yüzde yirmi şu anda karşılığındaki tutarın faturadaki örneğin bir milyon artı K D V'ye iki yüz bin lira K D V'si yüzde yirmiden bir milyon iki yüz bin liraya alınan bir ticari araç, kamyonetler, pick-up'lar gibi ticari araç vergi uygulaması açısından sınıfına girenler iki yüz bin liralık ödenen K D V veya ne kadar olursa olsun tamamını ilgili aydaki K D V beyannamesinde K D V olarak indirim konusu yapılabilir. Sıfır alımlarda ödenen Ö T V varsa bu Ö T V de istenirse alındığı ayda direkt gider yazılabilir veya aracın maliyetine eklenerek amortisman yoluyla yıllara yayılmak suretiyle de gider yazılabilir. Aktife alınan ticari araçların satışı sırasında da yine yüzde yirmi oranında K D V hesaplanması gerekiyor. Yani binek otolardaki uygulamadan farklı bir durum söz konusu. Ticari araçlar ister yeni alınmış olsun, ister ikinci el alınmış olsun mutlaka yüzde yirmi K D V hesaplanmalı ve aktiften çıkartılırken düzenlenecek faturadaki bu K D V ilgili aydaki K D V beyannamesi dahil edilerek K D V'si vergi dairesinde ya indirilecek K D V varsa ondan düşülmeli veya yeterli indirilecek K D V yoksa devreden K D V o zaman ilgili ayda ödenmelidir. Ticari araçlardaki yapılan harcamaların yakıt, sigorta, tamir, bakım, onarım, aksesuar alımları gibi bunların Gider kısıtlaması uygulaması yoktur. Yine ticari araç kiralamalarındaki aylık e, gider yazma sınırı, yani kiralarda uygulanan gider kısıtlaması da yoktur. Onlar sadece binek otomobillerde uygulanmaktadır. Üçüncü ve son olarak da motosiklet alımlarından bahsedelim. Yine iş yerinde asıl işi binekte de, ticaride de, motosiklette de olduğu üzere motorlu kara taşıtlarının alım satım veya kiralanması olmayan mükelleflerinin, yani işte örneğin inşaat firması ya da bir üretim firması ve benzeri, bunların satın almış oldukları motosikletler de binek otolar gibi değerlendirilmemekte. Bunların alımlarında ödenen K D V, ilgili ayın K D V beyannamesinde tam olarak indirim konusu yapılabilmekte ve bunlara ait olan bütün kullanıldığı sıra içerisindeki yakıt, sigorta, bakım, onarım gibi bütün harcamalarda yine vergi matrahının tespitinde indirim konusu yapılabilmekte. Yani hem gider yazılabiliyor hem de vergi matrahının tespitinde gider olarak kabul edilebiliyor. Yine motosikletlerin ikinci el olarak firmadan satışında da bununla ilişkin düzenlenecek faturada yine yüzde yirmi K D V hesaplanması lazım. Yani alımda yüzde yirmi olarak ödenen K D V direkt indirim konusu yapılabiliyor. İkinci el olarak işletmeden satışında da yine satış bedelinden artı K D V veya içinde olarak alıcıyla nasıl anlaşılmışsa K D V hesaplanması ve satışın olduğu aya ait K D V beyannamesinde beyan edilmesi gerekiyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.